Taraflı haberciliğin doğru adresi, sessiz yığınların sesi, gündem arsızı, teknoloji, oyun, popüler kültür avcısı haber programı Haber Uzayı başlıyor. İki gözümüzün çiçeği Witcher serisinin yeni oyunundan haber var. CD Projekt Red'in adeta topuyla tüfeğiyle giriştiği, firmadaki bütün geliştiricilerin kanalize edildiği Witcher 4, CD Projekt Red'in göz bebeği oyunu konumuna gelmiş durumda. Firma kaynaklarının önemli kısmını Witcher 4'e aktarmaya karar verdiğini duyurdu. CD Projekt Red yatırımcılara yaptığı toplantıda stüdyoda toplamda 600'den fazla geliştiricisi olduğunu ve bunların 400'den fazlasını Polaris projesine yani Witcher 4'e aktardığını açıkladı. Yeni Cyberpunk oyunu içinse 47 geliştirici çalışıyor. Orion Code adlı yeni Cyberpunk projesinin Boston, Massachusetts'te açılan yeni stüdyoda devam ettiğini biliyoruz. Hatırlarsanız Kasım ayında da benzer bir haber yapmıştık ve Witcher 4 üzerinde 300'den fazla çalışanın görev aldığını belirtmiştik. Yani aradan geçen 4 ay sonunda Witcher 4 geliştirici sayısı 100 kişi daha artmış görünüyor. Tabii her ne kadar Witcher 4 üzerinde çalışan sayısı artmış olsa da oyunun çok yakın bir zaman içinde çıkacağını söylemek biraz zor. Unreal Engine 5 ile geliştirilen oyunun 2026 yılından önce çıkması beklenmiyor. Ya Allah rızası için zaten 2026 olur, 27 olur. Şu oyun optimize bir şekilde çıksın. Artık CD Projekt Red'den bir tane daha bug dolu, böyle atların evlerin tepesine tırmandığı falan bir oyun daha görmek istemiyoruz. Artık kalite kontrol ekibinizi mi değiştirirsiniz, ne yaparsınız bilemiyorum ama ne olur şu oyunu doğru düzgün çalışır şekilde çıkartın. Hem zaten bu oyunu tamamen PC'ye göre yapın. Çünkü konsollar öldü ya kardeşim. Konsol diye bir şey kalmadı. O yüzden yani konsollar öldüğü için bir teknoloji editörü, bir efendim sponsor sevdalısı bir şahıs konsolların öldüğünü söyledi geçtiğimiz günlerde. Yani madem konsollar öldü, madem artık oyun piyasası PC sektöründen öyleymiş yürüyor, o zaman siz de bu oyunu sadece PC'ye yapın kardeşim. Yani konsol, Sony, Microsoft, siz de dükkanı kapatın. Ama Nvidia falan açık kalsın çünkü onlar ekran kartı gönderecek ya. Bu arada bradalarım siz de fırsatı kaçırmayın. Aynı teknoloji editörü bir PlayStation 5 parasıyla 4070 ekran kartı alınabildiğini söyledi. Yani nerede lütfen söyleyin. Vallahi reisim öyle bir bilgisayar sende varsa gel benim PlayStation 5'te takas yapalım. Vallahi şu para neler söyletiyor insana. Ne diyelim, herkes yoluna bakıyor. Allah bol kazanç versin herkese. Hem ekran kartı PC parasıyla geçinenlere hem de hükümet destekli bir takım kurum övücülerine ne diyeyim ya, yürüyün. Bu para güzel şey ne de olsa. Allah bol bereket, bol kazanç versin, amin. Oyun dünyasına en yakın aktörlerden biri olan manyak adam Jack Black oyun filmleri hakkında konuştu. Hem aktör hem müzisyen hem de dünyanın en eğlenceli kişilerinden biri olan Jack Black oyun dünyasıyla oldukça içli dışlı birisi. Daha önce Super Mario Bros. Animasyon filminde Bowser rolüyle yer almıştı. Çok yakında da Borderlands filminde seslendirdiği Claptrap rolüyle yine oyun dünyasına kıps yapacak. Gelmiş geçmiş en underrated oyunlardan olan Brutal Legend'da da karşımıza çıkmış olan Jack Black, kendisine sorulan başka hangi oyunların filmleri olmalı sorusuna hepimizin düşündüğü o yanıtı verdi. Black, Rockstar oyunlarından herhangi birinin GTA olur ama özellikle Red Dead Redemption'ın filmini yapmaya başlamadıklarına inanamıyorum dedi. Yani bunlar zaten film gibi şeyler. Sanırım mesele de bu. Bazı video oyunları zaten bu tür hikayeleri anlatmak için en az filmler kadar başarılılar ve video oyunları gibi olan bazı filmler var şeklinde hem kendisi de soru sormuş hem de kendi sorusuna yanıt vermiş reis. Yani GTA ve Red Dead Redemption gibi oyunlar zaten film gibi oldukları için bunların filmleri yapılmıyor demiş. Valla Jack Black Reis'i seviyorum. İnsanın böyle görünce mutlu olduğu kişiler vardır ya. Jack Black de onlardan biri. Evet, uzun süredir uzay BioShock'u tabirini duymuyorduk. Yine bir uzay BioShock'u tabiriyle karşı karşıyayız. Çünkü Ken Levine'in yeni oyunu Judas için oynanış detayları geldi. Ken Levine uzun süredir yeni oyunu Judas üzerinde çalışıyor. 2022 Aralık ayında duyurulan oyun için yeni oynanış detayları ortaya çıktı. Judas'ı 5 saat civarında oynadıklarını açıklayan oyun editörleri sonunda deneyimlerini paylaştı. Judas yine aynı BioShock'ta olduğu gibi özel güçler kullanacağımız ama çok da doğrusal olmayan bir hikaye anlatımının ön plana çıktığı bir oyun olacakmış. Yine aynı BioShock evreninde olduğu gibi bu oyunda da 1984 kitabındaki evrene atıfta bulunan baskıcı bir dünyada geçecek oyun. Tom, Nefertiti ve evlat edindikleri kızları Hope olmak üzere 3 kişi tarafından kontrol edilen bir topluma odaklanıyor oyun. Oyuncular yine isyankar gibi bir karakter olan Judas'ı kontrol edecek ve toplumsal normlara meydan okuyacaklarmış ve bir isyanın da fitilini ateşleyeceklermiş. Judas'ın bu benzerliklerine rağmen BioShock oyunlarından çok önemli bir farkı var. O da oyunun roguelike dinamikleri içerecek olması. Oyunda karakteriniz her öldüğünde yeniden başlayacağı bir döngü sistemi bulunacak. Bu mekanik de karakter özelleştirme ve yeteneklerimiz için oyunculara çok farklı fırsatlar sunacakmış. Ken Levine ilginçtir, oyunun geliştirme aşamasında XCOM ve Civilization gibi farklı oyunlardan ilham almış. Oyunu oynayan editörler Judas'ın BioShock'tan farklı olarak tekrar oynanabilirliği oldukça yüksek bir oyun olduğunu söylüyor. Ve oyunda klasik FPS mekaniklerinin yanında çok daha farklı yeni mekanikler de olacakmış. Judas'ta çok yüksek aksiyon yerine daha stratejik bir oynanış mekaniği olacak. Vallahi görünüş olarak BioShock'a aşırı benziyor ama anlatılanlara göre BioShock'tan oldukça ayrılan da özellikleri var Judas'ın. Yani bu stratejik combat mekaniği tam olarak ne, bunu pek anlayamadım. Ayrıca oyunu oynayan editörler oyunun hikaye anlatımının da çok iyi olduğunu söylemiş. Bakalım Judas'tan nasıl bir şey çıkacak, ben de merak ediyorum. Neymiş bu uzay BioShock'u, hep birlikte göreceğiz. Bir de Judas Gökhan vardı, ona ne oldu acaba? God of War'un Geliştiricisi Cory Barlog attığı tweetle oyuncuları bayağı bir gaza getirdi. Cory Barlog'un uzun bir süredir Sony çatısı altındaki Santa Monica'da yeni bir IP üzerinde çalıştığını biliyoruz. Hatta Cory Barlog aynı şeyleri yapmayı sevmiyorum, yeni işlere atılmak istiyorum diyerek God of War Ragnarok yönetmenliğinden ayrılmış ve bu çok gizli yeni IP üzerinde çalışmaya başlamıştı. Bir süredir bu gizemli oyunu geliştirmek için adeta telsiz kapatan Cory Barlog bu yeni oyunla ilgili şu gaza getiren cümleleri sarf etti. Şu anda üzerinde çalıştığım yeni projede bazı erken şeylerin bir araya geldiğini gördüm. Ve Santa Monica'da birlikte çalıştığım insanlar, siz manyaksınız. Video oyunları da süper şeklinde. Ulan bu adam acaba ne gördü ki bu kadar böyle coştu dedirten bir tweet attı. Yani görünen o ki Cory Barlog'un üzerinde çalıştığı her neyse artık toparlanma aşamasına ete kemiğe bürünmüş durumda. Tabii Cory Barlog böyle bir tweet atınca gözler hemen Sony'ye çevrildi. Ya artık 2024'ten öyle umudumuzu kestik ki zaten PlayStation'a yeni bir özel oyun gelmeyeceğini biliyoruz bu yılda. Artık en azından belki duyuruyla avunuruz diyoruz. Barlog Reis'imin yeni oyununu da merakla bekliyorum. Bakalım altından ne çıkacak. Çizgisel oyun tanımının ortaya çıkmasına neden olan oyun serisi de açık dünya oluyor. Evet, Capcom'dan gelen bilgilere göre ki bizim Capcom editörümüz, Japonya'daki Capcom editörümüzden biz aldık bu haberi. Direkt muhabirimiz Capcom binasına böyle duvarına bardak dayayarak bu bilgileri elde etti. O yüzden yani kesin haber diyebiliriz buna. Efendim gelen bilgilere göre Resident Evil 9 açık dünya olabilirmiş. Aslında açık dünya olabilirmiş demeyelim de açık dünya dinamikleri olan bir oyun olabilirmiş. RE Engine grafik motoruyla geliştiren Dragon's Dogma 2 bu konuda Capcom'a güzel bir örnek oluşturmuş. Dragon's Dogma 2 hem koridor bazlı oynanışı hem de açık dünyayı harmanlayan bir oyun. Varmak istediğiniz yere alternatif rotalardan ve koridorlardan aslında varıyorsunuz. Capcom'da ulan biz Dragon's Dogma 2'yi ne kadar da güzel bir açık dünya konsepti yaptık böyle ya. Gerçekten harika yaptık biz bu oyunu diyerek yahu Resident Evil 9'u da mı böyle yapsak şeklinde düşünmeye başlamış. Biz de tam bu konuşma sırasında kulağımızı bardakla Capcom'un duvarına dayamıştık. Oradan biliyoruz. Yani Resident Evil 9 Dragon's Dogma 2 benzeri alternatif rotalar olan bir açık dünyaya evrilecek. Ama oyun aynı zamanda koridor şeklinde ilerleme mantığını da koruyacak. Resident Evil 9'un 2025 yılında çıkması bekleniyor. Hatta oyunun duyurusu için de geri sayım başladı. Vallahi Capcom da iyi yere tezgah attı ha. Resmen Capcom bu markalarla önlerindeki 30 seneyi garanti altına almış gibi. Ne diyelim ya, vallahi helal olsun Japonlara. Days Gone'ın yaratıcısı Sony'nin en köklü stüdyolarından biri olan Bend Studio yeni oyunlarının türünü açıkladı. Sıkı durun. Şimdi haberi vereceğim aman epilepsi hastası olanlar falan biz kapatın şu anda. Çünkü çok şok dalgası yaratacak bir haber olabilir bu. Bir sakin olalım, veriyorum haberi. Bayram havası esecek burada adeta. Days Gone'ın arkasındaki stüdyo Bend Studio yeni oyunlarının live service canlı hizmet oyunu olacağını söyledi. Ya bu Sony'deki bu live service oyun yaptıralım agalar Şeklindeki ilk fikri kim verdiyse, işte bunlar neden oluyor bradalarım? Şirketlerde bok gibi olmuş diyen adam eksikliğinden oluyor bunlar. Oregon merkezli Bend Studio'nun yeni IP'sinin canlı hizmet modeline dayalı olacağı bir iş ilanı sayesinde gün yüzüne çıktı. Bu ilanda canlı hizmet oyunlarına yönelik deneyimin adaylar için bir gereklilik olduğu vurgulandı. Sony 2026 mali yılı sonuna kadar 12 adet yeni canlı hizmet oyunu piyasaya sürmeyi planlıyor. İşte bunlardan birini de Bend Studio'ya yaptırmışlar. Valla ben de haber uzayını bundan sonra live servis yapıyorum. İçinde mikro ödemeler falan olacak. Ne bileyim, mesela bir haberden diğer habere geçerken sandık açabileceksiniz. Nasıl? Ben bunu bir düşüneyim ya. Live servis haber uzayı gerçekten. Evet bradalarımız, geldik o ana. Beğeni tuşuna basım yapmaya. Bedavadan destek bildirem diyorsanız da beğeni tuşuna basabilirsiniz. Bu arada Bradalar Kick'te canlı yayınlarımız devam ediyor. Bütün bradalarımızı Kick'e bekliyorum. Oradan da abone olursak mükemmel olur. Gelecek hafta yine bir takım oyunlar çıkıyor. İşte çıkacak o bir takım oyunlar. Ahan da. Evet bradalarımız, bu hafta birazcık tırt. Haftayı da hafiften tırt bir oyunla açıyoruz. Minishot'ın Maceraları adlı oyunumuz bir nişancı oyunu. Eski tarz Atari oyunlarına benzer oyunlardan. Metroidvania mekanikleri de olan oyunumuzda sağa sola ateşler ederek ilerliyor ve bir takım bossları, düşmanları falan mermi manyağı yapıyoruz. Minishot Adventure'ın demosu da şu anda Steam'de mevcut. Oyunumuz 2 Nisan'da PC'ye geliyor. Son yıllarda üs inşa etme, şehir kurma türünde de bağımsızlardan çok hoş oyunlar geliyor. Onlardan bir tanesi de Of Life and Land olabilir gibi. Oyunumuz zengin bir simülasyon deneyimi sunuyor. Yani en azından yapımcının iddiası bu. Yaşamın ve Toprağın adlı oyunumuz inşa etme ve strateji türünde. Köylülerin hayatlarını şekillendirmeye çalışıyor. Hayvanlar otlatıyor, bitkiler topluyoruz ve farklı bölgelere genişliyoruz. Of Life and Land 2 Nisan'da Steam'e geliyor. 3 Nisan'da hacker olmak isteyenler için enteresan bir oyun çıkıyor ama yani ben bu oyunu yüklerken bir korkarım. Acaba benim PC'me sızmaya çalışır mı bu oyun diye. Anonymous Hacker Simulator adlı oyunumuzda bir hacker'ı kontrol ediyoruz ve sağa sola hack eğiliyoruz. Yani bir hackleme simülasyonu diyebiliriz. Anonymous Hacker Simulator 3 Nisan'da Steam'e geliyor.
Rockstar İşyanı'nın karşısından herkese merhabalar. Bu hafta yine GTA 6 ile ilgili elimize çok önemli bilgiler geçti.
Bloomberg editörü Jason Schreier yüreklere su serpen o açıklamayı yaptı. Geçtiğimiz hafta GTA 6'nın ertelenebileceği şeklinde bir takım söylentiler kulağımıza çalınmıştı. Ben de burada Rockstar İşhan'ın hemen karşısından dürbünümle Rockstar ofisini izlediğim zaman yahu bu oyun ertelenmez sanki, çok harıl harıl çalışılıyor diye düşünmüştüm ama kulağıma gelen bazı dedikodular da oyunun ertelenebileceği yönündeydi. Çünkü firmadan ayrılan insanlar, hocam biz firmadan çıktık, Çalışmıyoruz, o yüzden oyunda aksar şeklinde bir takım yorumlar yapmıştı ama Jason Schreier'ın haberine göre erteleme haberleri doğru değil. Schreier GTA 6'nın planlanan çıkış tarihinde herhangi bir gecikme olmayacağını belirtti. Tüm oyunlar gibi GTA 6 da bazı zorluklarla karşılaşabilir. Ancak bu durumun çıkış tarihini etkileyeceğini düşünmüyoruz dedi. Yani GTA 6 için hala hedef 2025.
Evet, son bilgileri de sizlere tam buradan iş anının hemen karşısına konuşlandığımız haber üssümüzden ilettik. Sözü kapanış için merkeze bırakıyoruz. Buyurun.
Yojin, yojin, spajin, moçalem se pliji, yojin, spajin, kvesnisi se pliji.